Baba bak, hav hav da var. Baba, koyunlar ne sever, yem mi?
Heh. Tabii yem sever onlar. Bak horoz da var, tavuklar da var.
Tavuklar, tavuk da var. Baba inek var.
Onlar nereye gitti? Eve mi gitti?
Evet, eve gitti. Acaba eve gitti. Baba acaba eve gitti.
Evet, eve gitmiş olabilir.
Ay!
Çamura basma, dikkat et.
Bu ayağıma çarptı.
Tamam, dikkat et. Oğlum bak, arkamdan gel. Benim bastığım yerlere bas. Heh, Yusuf Bey'i takip ediyoruz. Hadi yürü, arkamdan gel Yunus.
Baba bak. Köpek kulübesi. Anne nerede?
Bilmem, eve gitti herhalde. Hiç haber de vermedi gidiyorum diye.
Baba acaba eve gitti.
Acaba.
Baba orada kamuz var, batmadı.
Aferin oğluma, basma öyle çamurlara, üstün mahvolur.
Burada da hav hav.
Hav hav köpek.
Baba.